Kaydı başlattım. Ben de heyecanlandım abi biraz. Harbi heyecanlandım.
Gameplay'ci BUANG abiyle birlikte.
O zaman bu videoya 100.000 like gelir.
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor abi senin konsept şeyde shorts'ta? Ha, Sasuke'yi 10 kere vurursam 100.000 like.
Değil mi?
Aynen, aynen.
Bitti. Bana bir tane.
<laughs>
Arkadaşlar yepyeni bir video hoş geldiniz ve yanımda da gördüğünüz gibi çok güzel sevdiğim bir tane abim BUANG abi var arkadaşlar yanımızda. Hoş geldin BUANG abi.
Hoş bulduk Sasuke. Nasılsın kardeşim?
Hoş geldin abi, hoş geldin.
İyiyim abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın abi?
Hamdolsun ben de iyiyim. VS için geldim.
VS için geldin. Severiz arkadaşlar, biliyorsunuz VS videolarımız iyidir yani, seviyorsunuz. Sizler de bayağı seviyorsunuz VS videoları arkadaşlar. Ve dedim bu sefer BUANG abiyi çağıralım. Güzel bir VS atalım ve sağ olsun beni kırmadı arkadaşlar. Size bir şekilde VS videomuzu atacağız. Zaten BUANG abi arkadaşlar az çok tanıyorsunuzdur. Gameplaylerinden veya Shorts'ta karşınıza kesin çıkmıştır yani. 10.000 like gelirse yok böyle mi oluyordu yoksa?
Şu kadar kill alırsan 5000 like, 10.000 like.
Ha mesela.
Aynen.
Arkadaşlar BUANG abi 10 kere vurursam bu videoya 20.000 like. Anlaştık kardeşim.
Tamam abim, cansın abim.
Bence anlaştık arkadaşlar.
Aa güzel.
O yüzden direktmen VS'mize direkt geçelim. Fazla etmeyelim. Bu arada arkadaşlar harbiden like'lar atmayı unutmayalım. Like'larımız önemli. 2 milyona doğru gidiyoruz. Abone de olursanız bildirimi tüm olarak bu arada ayarlarım arkadaşlar. Şimdi de bize çok teşekkür ederim. Artık direkt VS'yi kuruyorum o zaman abi.
Senin eller de sırık değil. Sen az önce maça oyuna girdin değil mi?
Elim ısınık değil. Nane yedik arkadaşlar. İstanbul'dan yeni geldim. Ama sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Infoluyuz değil mi? Infoluyuz.
Aynen öyle abi. Sıkıntı yok.
Tamam.
Bam güm bam güm bam güm.
Vallahi. Aha. <laughs> Sağ solu çok iyi yapıyorsun bu arada. Onu... Hadi bakayım.
Oo, BUANG abi.
Sakinsin, sakinsin.
Ya vallahi bir sakin başladım ama karşımdaki de sen olduğun için biraz şey yapmam lazım.
Mermi bitti bu arada o yüzden.
Aha. Lan oradan hiç beklemiyordum bu arada.
Ay.
Sesi aldım ama oradan hiç beklemiyordum.
Güzel güzel güzeliz. Arkadaşlar bu arada BUANG abi'de de kayıt var, oradan da görürsünüz yani.
Neredesin? Sola geçti. Sayıyı almam lazım. Hadi bakayım. Lan vallahi ya.
Hayır. Zorladım, iyi zorladım, <laughs> iyi zorladım vallahi iyi zorladım.
Gerçekten. Oraya sıkıştım bile biliyor musun? Soldasın. Aha. Üstüne giderim. Üstüne gelirim Sasu ben. Ama canı fullendi ya.
Ay. İyisin, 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 iyisin.
Sen bir de yorgunum falan dedin Sasu ya bu arada.
Devam, devam, devam.
Bu mu yorgun?
Ben mi? Abi.
<laughs>
Vallahi tabii ilk defa şu an PUBG oynuyorum. O İstanbul'dan geldik, ilk defa oynuyorum şu anda. Ay.
Canım.
Ay o pişler ne lan?
Senin ekranda iyi gözükmüştür kesin.
Fenaydı valla. Ben beklemedim çıkacağını oradan da.
Güzel. Güzel. Oğlum benim mermiler nereye gidiyor?
Ay.
Sen nasıl sağ sol yapıyorsun kardeşim ya? Onu çözmem lazım yoksa. Yok olmadı.
Ay.
Yok olmadı.
Ay.
Oradan zıplamamalıyım.
Buraya geleceğini öyle hiç düşünmedim.
Valla ben de düşünmedim o ana kadar. Yakalandın Sasu.
Abi yakalandık, yeleğim yoktu bir daha.
<laughs> Vallahi.
Vallahi yelek yok. O set ne abi? O set biliyor musun o set sen? Senin giydiğin şu an kullandığın set. Biz onu şeyde kullanıyoruz.
Bu seti mi?
Barış abi videolarda kutu açıyoruz ya abi. Taktik olarak kullanıyoruz onu.
Evet. Allah Allah.
Mavi kötürüm taktiği.
Yarıyor mu işi?
Hiçbir işe yaramıyor abi. Ama kullanıyoruz. Her videoda var. <laughs> Vallahi.
Benim canım az ama seninki sanki
Ay. Devam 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 devam.
şimdi azaldı. Hangimiz 10 sayıyı alınca 20.000 like geliyordu ya?
Kayıtta bir sorun yok.
Ben direkt bu videoya.
Sen mi?
Evet abi.
Sen aldın bile ya. Güzel.
Allah Allah kahru böyle. Allah kahru böyle.
Sen mermi bitince hemen tabancaya geçiyorsun değil mi?
Vallahi aynen abi. Tabancaya geçiyorum bilmiyorum. Dümenden şöyle.
Mantıklı aslında da
Oo kötü gittik, kötü gittik.
yukarıda açıkta kaldım bir tık.
Vallahi açsam öyle oynamaya çalışıyorum ya fazla.
<laughs> Ben biraz duvar yaptım da senin oyununa alışamıyorum ki ya çok.
Güzel. Hayır hayır sorun değil abi. Nasıl istersen oyna.
Her hamlem farklı abi bu arada Sasu vallahi. Zaten niye bilmiyorum ama YouTuber gibisin okey ama bana bir e-sporcu havan da var yani. Hani öyle geliyor.
Harbi mi abi?
Sasuke'ye bir e-sporcu bir şeyin var.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
O da oynayışından direkt. Of.
Bak bir gaza geldim ha. Vallahi şu an kuduruyorum ben.
Geri çekilmişsin bir tık. Nasıl öldün mü sanki?
Abi öldük ya, öldük ya.
<laughs>
Sen öyle e-spor falan dedin ya, bir elim ayağım gitti benim abi, ben sana söyleyeyim.
Sen ben senin bu maç boyu oha. Sen ben senin bu maç boyu oha. Oha ama. Oha ama. Yemin ederim böyle bir vuruş yok.
O ne lan? O ne lan? Ne vurdum? Roket attım abi, roket.
Yemin ediyorum roket gibiydi. Şu hızlı öldüm. Saniye sürmedi ölmeme. Lan çıkmadı. Çıkar diye bekledim çıkmadı.
Abi arkandayım abi.
Oha. Diğer taraf şey oldu ya, candan dolayı sağır oldum.
<laughs> Abi yok.
Geldim.
Abi.
Nefes aldın ya sen.
Şu an var ya. Kaç kaç kaç.
Yok benim eğim. Aha. Mermi. Tamam çok iyi.
Dur Allah'ım ya Rabbim. Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
<chuckles> Vallahi. Aha.
Hayatımda böyle nadir tilt oynarım. İki kere canım fullendi lan.
Ama güzeldi güzeldi.
Oy.
Heyecanlı bir fight'tı az önceki.
Orada harbi nefesimi tuttum ki be.
<chuckles> Sağ olasın. Of o ne lan? O nasıl pik be? Kaçıyorum ben. Ben bir tık geriye çekildim mi?
Hiç sorun değil abi, ben seni yakalarım.
Vallahi geldi. Orada oldum tahmin etmedin ama sanki. Orada oldum tahmin etmedin ama sanki.
Yo direkt oraya geliyordum abi.
<chuckles> Güzel deneme, güzel deneme. Abi mermilerden çok iyi kaçıyorsun ya.
Baba bu ne?
Vallahi var ya.
Kaç.
İyi dodge'luyorsun yani. Aynen.
Abi öl. Abi öl.
Ölmem. Mermileri var ya senin tabancaya geçişini ayarladım yemin ederim.
Ciddi misin abi?
Aynen. Bu sefer olmaz, bu sefer olmaz. Fena vuruşlar.
Havada fena geldi lan.
2,5 dakika kaldı ha. Sasu 2,5 dakikada yok ya. Biraz zor olur dönmesi de.
10 kill mi? Abi dönmesi zor da 10 yaparsın abi.
10 çıkabilir ya harbiden. Ha şunu da söyleyeceğim ya. Benim elim bir tık ısınıktı ona rağmen harbiden.
Estağfurullah abi, estağfurullah, sıkıntı yok. Ama arkadaşlar benim bildiğim BUANG abi zaten şey değil. TDM oyuncusu değil arkadaşlar. Genellikle yani şey Erangel falan. Gameplay tarzı.
Aynen.
Öyle söyleyeyim yani. Ayrıyetten bir de şurayı bir bitireyim bir saniye.
Ama kütüphanede ben kendime güveniyorum ben size onu söyleyeyim. Kütüphane yaparız değil mi?
Yaparız yaparız, olur, kütüphane olur. Bir de biter yani, bakalım orada nasıl olacak.
Kütüphane benim mi?
<laughs> Göreceğiz abi, göreceğiz, sıkıntı yok.
<chuckles>
Ya şunu da söyleyeyim arkadaşlar tekrardan, bu sadece dostluk vs, öyle ciddi bir şey yok yani, haberiniz olsun.
Hadi be.
Ay.
O mermi bitmemiş miydi ya?
Canım bir. Vallahi az kalmıştı abi.
Bir mermiye gittim vallahi orada da.
Nane yedik. Buradan gelin tahmin etmedim.
Müthiş ayak oyunların da var. Bak işte.
Killing spree for the blue.
Of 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 of.
Killing spree for the red.
Of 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 of. <laughs> Senin bir açın var. O açıya girmemek lazım biliyor musun? Sağ açın muhtemelen o.
Onu fark ettin mi abi?
Ettim ettim. Yedim bir ES. Tamam.
Hayır hayır.
Güzel.
İyi sağ sol yaptım vallahi abi.
Hani yelek melek hiçbir şey kalmamış olması lazımdı.
Yok yok.
Yani.
Yoktu abi, yoktu.
Ayaklardan yerim onu bilsem. Aha da nefes de alamadık. Geliyor.
The blue. The red team.
Yapma.
Blue team leads with 30 seconds left.
Çok iyi.
Oynuyor abi. Bu çocuk oynuyor vallahi. O zaman bu maçtan sonraki kütüphane oluyor. <laughs> Ben seni iyi oynadığıma çekeyim de.
Aynen aynen.
Oğlum bunlar nasıl tipler ya? Tamam. Güzel güzel.
Gidiyordu, o aradan gidiyordu.
21. 21 benim.
21-8. Ellerine sağlık abi.
Ben de Diyarbakırlıyım, o yüzden şey yaptım arkadaşlar. 21 sayıyı bilerekten.
<laughs> Diyarbakır'a buradan selamlar arkadaşlar. Selamlar. Aleykümselam. Sıkıntı yok. Şimdi o zaman arkadaşlar ikinci VS'mize geçiyoruz. Kütüphane VS'sine. Let's go. Haydi bakalım arkadaşlar, geldik kütüphane VS'mize. Abi sadece köprü mü kullanılırsın yoksa her yeri mi?
Fark etmez, sen nasıl istersen.
Vallahi sadece köprü olsa iyi olur çünkü tavaya yetişmemiz lazım.
Tamam. Sadece köprü diyoruz o zaman.
Sadece köprü.
Unutursan falan sen bir tık şey yaparsın.
Sorun değil, sorun değil abi.
Şimdi bunu ilk geçen rahat olacak gibi de.
Anana var anla. Nane.
First point
Aha.
Abi sıkıntı
for the red team.
Senin canın az mıydı?
tık atmamam lazımdı. Evet abi, orada bir tane hasar attın ya, nane yedim ben orada.
Vallahi ben nefes aldım orada, sen de aldın zannediyordum. Bir yaklaşma var mı?
Evet abi, istediğin gibi. Nane yedik.
Geleceğim üstüne. Nefes alamadın. Allah, mermi bitti.
Hayır ya. Hayır ya.
Döndü döndü. O mermi döndü. <laughs>
Ulan benim bitti sandım. Devam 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 devam. Ananı avradını, P90 nereden buldun? P90 nereden geldi?
Üçüncü de onu veriyor. <laughs> Sana da verecek.
Oo.
Ortadayım köprüde. Of. Dur dur. <laughs> Heh.
Buradan bir vuralım. Buradan bir kendimize bir gelelim. Şurada ben bir canımı fulleyeyim.
Allah sesi tabancayı geçmemeliydi.
Güzel tahmin.
Çok iyi.
Ben orada var ya hızlı çıktım. Yaklaşıyorum sanki Sasu.
Evet. Geliyorum. Gümbür gümbür geliyorum.
Sen değil. Gel gel. Gel. <laughs> Yapma ya.
Kaç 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 kaç.
P90 sen de geçti.
190 acımaz.
Acımıyor valla. Of.
2 S mi yedin sen? Oy 3 S.
Evet evet. Of.
2 S mi yedin sen? Oy 3 S.
Evet evet.
Çok güzel.
Ben iyi başlamıştım da Avuk'u geçemedim. Sen geçtin şimdi Avuk'u ama değil mi?
Evet abi avcıyı geçtim. Ben burada sıkıştım.
Sen orada lan çıkmamanla oha.
Ay!
Çıkmamanla oha.
Ay!
Oha. <laughs>
Ben orada sıkıştım sandım ama iyi vurduk. Devam devam devam.
Aha.
Yedim mi?
Yedim. Ben <laughs> geliyor musun? Adam base'e sıkıştırdı kardeşim bizi ya.
Kaç abi kaç abi kaç abi.
Niye ileride doğmuyorum?
Ananı avradını.
Aha. Nasıl öleceğim?
Hayır hayır.
Güzel güzel güzel. Önde doğmuş olmam bayağı iyi oldu.
Lan dur yukarıdan gideceğiz.
Yoksa ben Avuk'u geçemeyecektim herhalde.
Valla buranın olayı şey zaten abi. Hani gümbür gümbür oyna bir silahta takılacaksın zaten. Hangisi olacak o acaba?
Sıkıntılı.
Çok iyi.
Oha.
Çok iyi.
Groza.
Burada acımaz babacım.
Benim buraya sıkıştırmaması lazım arkadaşlar. Yoksa çıkamıyorum.
Çık abi çık çık.
Yok yok sıkıntı yok ya. Sen oyununu oyna.
İstiyorsan bu arada ayrı her yerden oynayabiliriz istiyorsan ha.
Hiç sorun değil. Böyle köprü güzel oldu ya. Daha böyle heyecanlı. Ama görmüyorum ki seni.
Tamam.
Ama görmeden mermi yiyorum ben.
Hayır. Nane yedim.
Aha o hangisi ya? Çelim çok.
Abi dümenden bir silah.
Of. Güzel.
Allah'ım yarabbim ne kadar kötü bir silahsın sen ya. MK12 ne abi?
Bu tank ne ya?
Ne var bu oyunda ya bu silah?
<laughs> Dur buradan kafadan yiyoruz. Daha yaklaşalım. Of canım bir.
Vallahi. Abi benimki de birdir.
Yapma. Onu geç. Yemin et.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Vallahi benimki de birdir.
Silah geçmeden var ya sana yaklaşmalıydım ama.
<laughs> Yemin
Ne var elinde ne var?
ederim. Abi dümen dümen bu beni bitirir bu silah.
O ne be?
<laughs> Lan!
Oha!
Hayır gel buraya gel buraya gel buraya.
<laughs> Bir nefes alayım, bir nefes alayım.
Ay!
Bir nefes alayım, bir nefes alayım.
Ay!
Lan nereden vurdun?
Son saniye vurdum son saniye vurdum. Tamam SKS'ye vermem bu arada. Onu da söyleyeyim.
Dur, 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 dur. Aradan da kafa yemem herhalde. Onun yapma.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Kaç baba? Kar 98.
O onda tek yemem herhalde.
Aynen.
Aa iyi döndü, iyi döndü.
Tamam.
Vallahi iyi döndü arkadaşlar. Yüksek ihtimal yakından gelecek.
Tabii tabii. Sosu sen o kar 98. Oha! Ben bir tık şımardım ya. Ben bir tık. Sosu sen o kar 98. Oha! Ben bir tık şımardım ya. Ben bir tık seni var ya küçümsedim kar 98'de. <laughs> Kötü oldu onu geçme. M24 mü o? Ne o?
Half of the match is
Söylemem, söylemem. Bunu söylemem lazım.
Söyle söyle.
over, and the blue team is in the lead.
Bunu söylemem lazım.
The
O ne?
<laughs> Bunu söylemem lazım.
red team is in the lead.
O ne?
The blue
<laughs>
Ya var ya <laughs> dibime girmiş.
team doesn't have a lot of time left.
Bir tane daha var pompalı herhalde. Aynen. Geliyor. Ölmen lazım.
Abi kötü gittim, kötü gittim. Devam. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Abi 13'e 7. Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Benim daha MK mutantı falan gelecek arkadaşlar. Lan mermisi bitmiyor mu?
10 mermi abi, 10 mermi.
Son 2K değil mi o?
Nane yedik onu. Anana varan akrep geldi. Geldi akrebi vur.
Yok.
Güzel hasar attı. Anana varan hayır. Aa!
Yapma.
<laughs> Allah Allah Allah.
Nasıl ya?
Abi ısırdım, akreple ısırdım.
Drop shot güzeldi.
Tık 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 tık.
O ne? O ne? Lan tek yiyordum biliyor musun?
Nasıl yani?
Canım bire şu an.
Vallahi diyordu. Deagle deagle deagle. Anana avradını. Abi 3,5 dakikamız var. Hızlı hızlı direkt ölümüne dal. Ben de dalıyorum zaten, bir silahta yüksek ihtimal takılı kalacağım.
Tamam, dalıyorum. Çok iyi.
Koşacağım direkt. Ölümüne koşacağım arkadaşlar. Buradan tavaya geçmek istiyorum ya valla.
Tavaya. Tavaya.
Çok iyi.
Oy. Yaklaşmadan.
<laughs> Abi GG o.
Gitti gitti gitti.
Sıkıntı o sıkıntı.
<laughs>
Koşuyorum.
Sosun iki tane var tavaya değil mi?
Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Bunu vurursam tavada.
Bir tane mi? O biraz zor gibi ya.
Bunu vurduk mu? Bu silah ben bittim ya bu silahla. Bir de en aşağıdan doğurttu beni.
Kar 98 var elimde benim de. Ne?
Abi öyle tek atma ama. Öyle tek atma ama.
Tek nasıl yedim? Bacağından yedim.
Aa. <clears throat> Tek yedim vallahi tek yedim. Ananı yakına gelmiş. Hadi üstten doğayım lan. Hadi üstten doğayım.
Eridim vallahi. Sürprizler yapıyorum.
Ya en aşağıdan doğdum ya.
Aynı yerdeyim ben. Dur, dur.
Ya çok iyi.
Yapma.
Ya ben bok yedim ki. Ben ne yapacağım tavayla?
Vallahi sen şey yapacağım. Beni bir tık bekleyeceksin gibi. Base'inde bekle ben geleyim.
Sosu yaklaşma. Şş.
Aşağı düştüm.
Geleyim mi ardından?
Abi gel abi. <laughs>
<laughs> Ne bu?
Tamam girdim.
Akrep. Tamam, akrebi geçeriz ya tava yemeden herhalde. Sonra bir tekliğe geçiyor farklı. O sıkıntı olabilir ama. Ne?
Hadi lan hadi lan hadi lan.
Saçmalama.
Aa, tek attım.
Ne?
Hadi lan hadi lan hadi lan.
Saçmalama. Ne?
Aa, tek attım.
Abi 40 mermi de üstüne geldi ya.
<laughs> Allah kahretsin. 2-0 arkadaşlar.
Akrep var ya.
<laughs> Maçı bitirdik. Akrep'te kaldı.
Maçı bitirdik ya.
İşte abi akrebe güvenmeyeceksin akrebe. Akrebe güvenemeyeceksin kardeşim. Arkadaşlar 3'te bitiyordu. 2-0 güzel bir şekilde hallettik. BUANG abi senin de ellerine sağlık. Dediğim gibi arkadaşlar yani bu VS'miz sadece dostluk VS'si.
Eyvallah.
Haberiniz olsun yani. Öyle kötü kötü yorumlar böyle arada atanları onlara da bile gerek yok arkadaşlar. Gerek yok. BUANG abi zaten buradan çok seviyoruz. Adamsın abi.
Eyvallah.
Adamsın.
Eyvallah. Senin de eline sağlık.
Cansın.
Güzel maçlardı.
Ellerine güzeldi valla. Çok iyiydi.
Yani istiyorsanız bir Sasuke'nin rakibi olun, sonra kötü yorum atın arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer bu videomuza 20.000 like gelirse BUANG abiyle güzel bir dostluk hattı atarız. Gerçekten güzel olur yani. Like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten videoyu da beğendiyseniz yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz arkadaşlar. BUANG abinin de zaten kanalı direkt YouTube arkadaşlar. BUANG yazarsanız bakabilirsiniz kanalına da. Yarın gene saat 6'da yepyeni bir video ile karşınızda olacağım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.